Gelmedi ne fayda. Başımı da yesin bu sevda. Bir ayda da Ankara'nın bir ayda. Mercedes'i yedik anam bir ayda. Gitti de gelmiyor ne fayda. Başımda yesin maşallah. Adım Denizli'nin yolları, oğlan yolları. Açılıp sarmıyor yarın kolları, oğlan kolları. Açılıp sarmıyor yarın kolları, oğlan kolları. Bülbül gibi şakır yarın dilleri, oğlan dilleri. Şakır gider bülbül gibi dilleri, oğlan dilleri. Armuttan bahçede sallar, oğlan sallar. Yere düşen şekerler sallar, oğlan sallar. Çorbayı koy, donda tasa, gelmedi kalmadan bu garip paşa. Kime ağam, kime paşam, bize ağırdır yaşam. Kime ağam, kime paşam, bize ağırdır yaşam. Çok zor olur burada akşam, çok zor olur burada akşam. Hasta düştü yaşlı amcam. Fakir ya, gamdan saymam, yağmur olsa mübarek üstüne de yağmam. Kime ağam, kime paşam, bize ağırdır yaşam. Kime ağam, kime paşam, bize ağırdır yaşam. Çok zor olur burada akşam, çok zor olur burada akşam. Hasta düştü yaşlı amcam. Kanadını açıp verir.
Ben yandım aman aman ayrılamam. Elin kızı değil mi? Aman aman. Öptü de kaçıverir. Var para var para, ateş düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, yalvara yalvara. Kaptır benim de boşum. Salla bir salla, bu yana da bu yana salla. Sallamazsan ay canım, sallamazsan ay canım, Allah ben güler Allah. Yarın sabah erken, aman yarın sabah erken. Al bohçanı yola çık, aman al bohçanı yola çık. Bir ayda da Ankara'nın bir ayda. Mercedes'i yedik aman bir ay. Gitti de gelmiyor babam. Başımda yesin içerim.
Senin tattım ben her mutluluğu, bırakıp gidersen bil ki yaşamam. Ömrümden canımdan ne istersen al, gül susuz seni aşksız bırakamam. Senin tattım ben her mutluluğu, bırakıp gidersen bil ki yaşamam. Ömrümden canımdan ne istersen al, gül susuz seni aşksız bırakamam. Üşüdüm diyorsan güneş olurum, yanarım sevginle ateş olurum, dolarım havaya nefes olurum, gül susuz seni aşksız bırakamam. Üşüdüm diyorsan güneş olurum, yanarım sevginle ateş olurum, dolarım havaya nefes olurum, gül susuz seni aşksız bırakamam. Gönlümdeki derdi siler atarım, ümit pınarıyla coşar akarım. Kış Sana ben hep baharım, susuz seni aşksız bırakmam. Gönlümdeki derdi
Teker teker takıldı.
Ümit veren yayla coşarak akarım. Kış göstermem sana, ben hep baharım. Gül susuz seni aşksız bırakmam. Üşüdüm diyorsan güneş olurum.
Herkes görsün.
Kenara çekilin. Kenara. Kenara. Ben açmasınlar diye. Kaç kaç.
Kim?
Kim bilir? Oha!
Allah Allah. Ne bitmez imiş be. Ne bitmez imiş. Bitti mi? Daha var. Lütfen şu önümüzü bir açalım bize. Bizim önümüzü bir açalım.
Ben ablamı seviyorum.
Ah ah damat, senin işin zor zor. Açtıkça bitmiyor. Açtıkça bitmiyor. Bitti mi? E damat, ayvayı yedin mi damat? Sürpriz buymuş mu? Hayırlı olsun. Evet değerli gruplar, kıymetli misafirler. Şimdi de programımızın bu güzel müstesna bölümünde biz de
Bir tanesini hor görmesinler. Annesini bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim yolları bilse de gelse. Kardeşlerim yolları bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.